Tamam. Maguire. Ayda. Yandık baba, yandık. Anasının nikahı. Haydi Ronaldo, haydi. Haydi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Rui Vitoria ile maç yapıyoruz. Biliyorsunuz bu hocayı çok beğenmiştim. Dedim bu hocada maçları gelir. Aha geldi hocam. Hocam rakibimizi de bekliyoruz. Güçlü bir rakip gönderirse Konami tadından yenmez. Bu arada sen de bir like atıp abone olsan, bildirimleri açarsan müthiş olur. Ve hatırlatmak isterim ki biliyorsunuz seksen ikonlu hesap çekilişi var. Bu çekilişin yapmanız gereken şeyler belli. Açıklamadaki kanalımıza gidiyorsunuz. Tolga ile oynadığımız seksen ikonlu hesap ile maç videosuna giriyorsunuz. Remzi Kamalak Vol iki kanalına abone olup bildirimleri açıyorsunuz. O videoyu beğenip altına Instagram adresinizi, Instagram yoksa başka platform adresinizi yazıyorsunuz hocam. Ve çekiliş yirmi üç Nisan'da canlı yayında açıklanacak. Ve dediğim gibi dünyanın en iyi hesap çekilişlerinden biri, bence en iyisi. Çünkü daha iyisini görmedim. Çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın bak. Unutursanız ben üzülürüm. Sen üzülürsün.
Sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
O üzülür, bu üzülür, herkes üzülür hocam. Üzülmeye gerek yok, o yüzden katıl. Ve sonra gel, maçtayız. Maçtayız, rakip bekliyoruz. Evet hocam, az önce birisiyle maça girdim. Derecesi bayağı düşüktü. Takımı da iyi değildi. Onu atmanın bir manası yok. Bize sağlam maçlar lazım. Fantazi kadrosuyla da oynasak sağlam rakiplerle sağlam maçlar benim çok daha içime siniyor. Güncelleniyor, geliyor rakibimiz. Bakalım bu sefer rakibimiz kim? Düşük gelme abi, yüksek gel. Bakıyoruz güncellenirken de bu kadar bek. Tamam, Ekrem İnci geldi. Buyur, Ekrem'den İnciler baba.
Bunu da mı anlamadınız?
Yeterli, güzel bir derecesi var. Şöyle bakalım. Allah'ın hadi Ronaldo'yu santrfor oynatalım hadi. Şöyle olsun, rakibin kadrosuna bakalım böyle. Ben diyorum ya, ben böyle üçlü forvette geldiğimde yenmek yenilmekten ziyade arkadaşlar fantazime bakarım. Eğlenceme bakarım, zevkime bakarım. Bruno Fernandes, Beckham ve Rosicky üçlüsü. Soldakini dost yapmış. iki tane olsaydı göbek yapmış. Çok garip bir tercih. Gerçekten çok şaşkınım şu an Ekrem'in dizilişi hakkında. Neden böyle bir şey yapmış? Amacı ne acaba? Çok merak ettim.
Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Yani Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa. Bravo. Ya Sinan abi sen de mi?
Evet hocam, şöyle başlıyoruz kardeşime karşı. Kasmaz inşallah be. Ayda takılmalar var ama sevmiyoruz. Şöyle Beckham bıraktı Neymar'a. Neymar'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho geri Beckham'a doğru. Şöyle tekrar Beckham'a doğru. Beckham bıraktı Carlos'a. Bak izle. Ronaldinho geride kaldı. İzle, şurada da geride kalan başka. Ama takılıyor Ekrem internetim be. Anasının nikahı. Gerçekten anasının nikahı. Öyle saçma bir gol mü var? Ya öyle o pas hayatta kaç kere atmış o adam.
Hocam Ronaldo, Ronaldinho. Hocam Ronaldo. Tamam. Maguire. Ayda. Yandık baba, yandık. Hocam. Bu ne lan? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Ya Ekrem aptallık etme oğlum ya. Oyunu oyna, oyunu oyna. Hadi. Saçma ben gol sevinci falan. Sebebi neydi? Hocam Beckenbauer Messi'ye garip şeyler oluyor şu an maçta. Evet bayağı garip. Şu an bak bize kimse topa gitmiyor. Inzaghi'yi tutanı seviyorlar mı kardeşim? Hocam Ronaldo. Şöyle Messi'yi gördü, Messi gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Şunun arkasından. Aga niye kasıyor orada? Orada niye kasıyor? Kurban olayım. Garip lan bu oyun. Konami senin gibi şirketim ben.
Sakin olalım abiler.
Hadi bakalım. Alphonso Davies. Cafu aldık abi, aldık. Comeback yapılamaması. Ee, cümle kuramadım. Comeback yapılmaması için hiçbir sebep yok. İnternet bağlantısı dışında. Evet, Ekrem'de ne güzel zaman yiyor. Oh, bir de uzun vur. Yok. Bak uzun atıyordu az önce, şimdi futbol oynamaya başladı. İkisi bu yöne geçti ya. Buna güvendi şu an. Ama bilmiyor ki ben bu maçta comeback atamayacağım. Aynen. Hocam Campbell, Carlos. Hadi lan, hadi toparlanın lan. Hadi oğlum hadi. İşimiz gücümüz var kardeşim. Hocam Beckham, Vieira'yı gördü. Ronaldinho. Şu Ronaldinho, Cruyff şu iki pası atamıyorlar. Bir son bir adam kalıyor, o pas geçmiyor. Böyle Vieira hocam, Beckham var hadi. Dağıldı şu an takım, dağıldı. Aşinalık yirmi gibi oynuyorlar. Hadi Vieira, hadi abi, inanıyorum. Beckham, Ronaldinho gördü. Ronaldo koş koş koş. Haydi Ronaldo, haydi Ronaldo, haydi Ronaldo, haydi. Haydi Ronaldo. Abi ne yapıyorsun Ronaldo, ne yapıyorsun oğlum? Eşek misin ha? Ana! Çıldırtacaklar beni. O nasıl kaçar oğlum? Ben atardım onu. Hocam Beckham var. Bıraktı Ronaldinho'ya. Hadi bakalım. Beckham var tekrar. Beckham var. Kaç kere pas hatası yapacaksın daha? Hocam. Yani girsin. Bir zahmet girsin be. Çok sinirlendim. Ekrem hele de orada gol sevinci yaptı ya. Kendine gel la. İki garip gol atmışsın ya.
Tamam Ronaldo. Messi alsana. Hocam Cafu. Hoca bitirme. Aga be tamam. İlk yarı iki bir gerideyiz. Hiç problem yok. Ben de bu maçı alırım. Eğer ben bu maçı alamazsam iki tane ikon siliyorum lan. Sinirim bozuldu. Vallahi bile ben bu maçı alamazsam gör. Çok çıldırdım. Her türlü. Çünkü oyun kasıyor. Ekrem'in garip pasları gidiyor. Ekrem bir de bazen şey değişik hareketler de yapabiliyor. İsa psikolojisini bozmaya yönelik. Gel. Gel Ekrem gel. Gel. Ekrem gel buraya. He, kalkalım kalkalım da ayıp oluyor Ekrem abi. Anladın mı? Öyle adamı vururlar vururlar. Öyle baş şov yaparsan iki farklı öne geçince hemen ora bura ayrı oynadı Ekrem'in. Gel buraya Ekrem gel. At at onu, onu. Aha içinden geçti. Aha tamam. Tamam ver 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 ver. Gel Ekrem. Gel Ekrem gel buraya Ekrem gel. Gel Ekrem gel gel gel. Ronaldo'nun kafa vuruşlarını bilir misin? Tam Ronaldinho vursun. Ya ne yapalım? Ne yapalım Ekrem? Direkt comeback yaparım. Daha dur daha dur. Bitmedi bitmedi Ekrem gel buraya gel. Gel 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 gel. Şu an çoğu insan şey diyor. Abi sen de gol sevinci yap. İçimiz sor. Hani bunu isteyenler çok fazla var. Bakalım. Gel Ekrem'cim gel. Gel. Hop oran buran ayrı oynadı. He senin. Hırslandırmayın oğlum beni. Zevkine futbol oynayacağım. Öyle garip garip şeyler yapmasa ben şey yaparım ha. Yenilirim. Çünkü niye fanteziye giderim. Düz oynamam. Top geçmiyor top. Hadi. Gel la bir de şu Rashford'umun tadına bak gel. Gel bekle. Ronaldo çık abi. Rashford gel. Cruyff gel abi. Bu ikisi yeterli abi. Gel tamam. Takımı tamamen ofansife çektim şimdi.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Gerrard olsa Gerrard'ı da alırdım bir yere yani. Hadi bakalım Davis. Oynayalım. Ekrem'cim. Ekrem hadi. Aynen kardeşim kaleye dön. Aynen. Gel buraya Ekrem gel. Maçtan kaçmayacaksın ama tamam mı? O maçtan kaçmak yok Ekrem. Gel abi Rosiçki sırt dönük atamaz atamaz. Rosiçki kendi kariyerinde kaç kere attı onu. Ekrem attıracak. Gel abi. Tamam güzeldir. Vieira şöyle buldu. Hocam Cruyff'a. Cruyff şöyle Neymar'ı gördü. Neymar'dan Rashford'a. Rashford indirebilir misin? İndiremedi. Ama Beckham alır mı alamadı. Tamam Vieira alır. Hocam Beckham şöyle Rashford'u gördü. Rashford Cruyff'u gördü. Cruyff şöyle önde kaldı. Kabul. Ah be. Tutmasın kaleci. Tamam. Şimdi bak. Tacı kullanıyorum. Beckham atıyorum. Beckham gol atıyor. Eğer bu gol atmazsa bir ikon daha siliyorum.
Oo, çok kritik.
E, yenilmezsem silmem ama. Bak. Beckham atıyorum. İzle sadece.
İzle sadece. Aga be. Neyse bir ikondan olduk. Olsun. Gel Ekrem. Gel Ekrem gel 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 Ekrem gel. Anasının nikahı. Ekrem bile beklemiyordu ki pas tuşuna bastı. Hocam Vieira Campbell. Kıl oldum çocuk adam sana. Gel. Gel Ekrem gel. Şimdi bıraktık. Koş abi. Koştun mu abi? Koştun mu abi? Bak yukarıda koşan bir tane daha var. Baba baba. Gördün mü Ekrem? Ekrem şunu da sana yapayım ya. Çok gıcık kaptım ben sana. Ben seni sevmedim Ekrem.
Seni hiç sevmedim süt olan.
Ha gör. Ah. Maçta çıkma ama sakın çıkma Ekrem. Daha var. Daha altı yedi dakikam var oğlum. Rahat ol. Keyfim yerinde. Ben de. Tamam. Top bana geldiği anda bir gol daha yazarım. Her türlü yazarım. Böyle Vieira. Offside yok. Ah be, Rashford bir adım öne çıktı. Sıkıntı yok abi. Bir adım öne çıktı. Olur olur. Tamam. Buradan bizden biri indir abi. Ekrem'den bir gol daha yemek istemiyorum beyler. Hadi abi Neymar. Neymar'dan Rashford'a. Rashford şöyle gördü hocam Messi'yi. Messi gidiyor. Messi. Hadi. Baba baba baba. Lan ben ne güzel güzel gol atmaya giriyorum. Vallahi şöyle videolara. Milletin yaptığına bak. Evet hocam. Adamı gördünüz. yüzde altmış beş isabetli pas oranı var. iki üç duvar, ikisi kale olmuş. İkisi de gol olmuş.
Hepsi gol mü, gol mü olmuş yani?
İki pozisyonda gördünüz zaten. Yani ne gerek var? Pas uzun top attı. Ondan sonra gol sevinci yaptı. Ondan sonra kalp kalp top çevirmeye çalışma falan. Saçma. Saçma. Benim ne güzel estetik anlayışımı bozuyorsunuz oğlum. Bırakın iki tane top oynayak la. Del del hareket etmeyin oğlum, manyak. Yazık la. Eğlenin şu oyundan. Remzi Kamalak geldi yeneceğim. Ah yendin. Buyur. Ha, at arkadaşlarım Ekrem. Hocam derece böyle. Yapacak bir şey yok. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bak ha, çekiliş önemli. Yani size de çıkabilir. seksen ikonlu hesap diyoruz. Dile kolay. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.